Kapının loga düşmediğini öğrenince benim yaptığım tarifi amına koyayım.
Hakim, hakimim, hakimim bir gelsenize.
Ne?
Öyle ne?
Sıkıntı var hakim.
Ha söyle.
Bu arkadaş şimdi avukat olmuş bugün sabah.
Tamam.
Onaylanmış ama C K'sı atılmamış, tamam mı? Şimdi de Ballas'a başvurmuş.
Hayır hayır öyle bir şey değil. Bak sen yanlış anladın.
Ya Ballas'a başvurmadın mı?
Oğlum sen kaç yaşındasın?
Tamam Ballas'a başvurdum da.
Bir dakika. Sen kaç yaşındasın?
on beş.
Birincisi sen neden hakime benziyorsun?
Oğlum bu sakal ne amına koyayım on beş yaşında?
<laughs> Ya ama ya
Oğlum hakime benziyorsun lan sen.
Bir dakika sen o sakalı kes şimdi.
bir dakika.
O sakalı kes öyle gel muhabbete gel. Yürü.
Tamam bir dakika.
Sakalı kes gel.
Bir dakika kesiyorum.
Savcım.
Bir dakika bir dakika.
Aha.
Evet lan ne oluyor lan burada?
Yanlışlıkla oldu bir dakika.
Bir daha benim korumaya vurma seni yerim.
Tamam tamam tamam.
Yürü, yürü kıyafeti
Tamam yap, yaptım.
Bir daha marşalımıza vurma.
değiştir öyle gel. Tamam. Düzelttin mi? Sakal ne yaptın amına koyayım söktün.
Evet.
Ha şimdi anlat.
<laughs>
Anlat.
Anlat şimdi.
Anlat. Böyle daha yakışıklı oldun.
Şimdi ben sabah avukatı avukat olmak için başvuru attım. Yani girdim avukat oldum.
Tamam.
Parbim falan verildi.
Hem ballasam avukat. Ee.
Herhangi bir şey sabıkam olmadığı için C K atmana gerek yok dediler.
Ee.
İşte girdim. Sonra ben Ballas'a başvuru attım diye ihraç edildim meslekten.
Tamam. Mantıklı.
Yani mantıklı evet.
Oğlum mu?
Arkadaşlara şunu söylüyorum. C K yerine kadar rol yapacağım. Arkadaşlar buna izin vermiyor.
Sen kö kö köle misin sen Discord'da?
Destekte de evet. Evet. Şöyle, ama evet.
Sen Ballas'a gireceksin mi şimdi? Kabul ettiler mi seni?
Aha.
Oğlum o zaman neden buradasın?
Niye buradasın o zaman?
C K yemedim.
Seni kabul edeni.
Ha Ago C K yene kadar role giremezsin çünkü şunu bir
Arkadaşı bir kelepçeleyebilir miyiz gençler?
Olumlu,
Arkadaşı bir
kelepçeleyin.
olumlu, olumlu.
kelepçeleyelim.
Sana bir muamele yapalım.
C K daha atılmadı bile.
Daha yemedin mi sen
Bir
Tamam.
C K'yı?
kelepçeleye vuralım.
Aa.
Tamam bir yedireyim ben sana, geç kenara.
Ya.
<laughs> Ver C K'sını.
Hayır Force C K atılacak zaten. Öyle bir şey değil.
<laughs>
Force C K mı yiyeceksin sen?
Tamam.
Aha.
Ben Force atarım, sen geç.
<laughs> Ya hayır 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 sakın.
Kanka yandan ben de çakayım bir tane.
Ya ben
Kulağına bir küpe açayım ben.
Ben de yumruk atayım tam o sırada.
Vurayım mı bir tane? Vurayım mı bir tane?
Ben de o sırada bir
hayır hayır
Kanka bir kulağına
tane.
hayır.
küpe açılır ya, gel bakalım.
Şimdi bak e, normal C K'lar şeyle atılıyor.
Lütfen lütfen.
E, silahla atılıyor. Force C K'lar yumrukla atılıyor.
Evet.
Biz dört kişi seni dövsek Force C K'ya giriyor bu arada.
Hayır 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 hayır.
Giriyor giriyor.
Hayır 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 yok öyle bir şey.
Tamam tamam. Sen
Yukarıdan
Girer,
şimdi avukat
izinli.
girer.
olarak bak bak genç on beş yaşındaki yeni doğan kardeşim benim şey sen takılma avukat olarak çünkü bu sıkıntılı bir şey.
Efendim. Efendim. <laughs> Hı hı.
<laughs> Oğlum ne bayılıyorsun, komik bir şey mi söyledim amına?
Oğlum bir daha bak bu kardeşimle dalga geçersen yüz on beş yaşındaki kardeşimle yumruğu yersin.
Ee, şey C K yiyeceğin zaman şey yapma, role girme.
C K henüz atılmadı o yüzden giriyorum yani.
Tamam işte yani şu an sen
Girme.
Yazılmadı bile.
departmandan atıldığın için role girme. Çünkü sen gidersin birine ben senin avukatınım dersin, yarın öbür gün bulamazlar seni.
Hı hı.
Ondan
Sesini azıcık
Evet.
yani.
alçalt da içerisi duymasın fazla.
Aa!
<laughs> Eyvallah.
Hayır, şöyle bir saçmalık var.
Eyvallah.
Adam elestoj oluyor. Elestoj olduğu gün Ballas'a geçiyor.
Ballasa giriyor.
Oğlum
Ona
Amına koyayım onu yapacağını
alınacağımı bildiğim
şaşırdım ben.
git Ballas'ın avukatlığını yap.
için atıyorum.
En azından Ballas gibi takılırdın.
<laughs> Zaten neyse şimdi bir şey söylemeyeyim burada.
Bad cop mısın lan sen yoksa?
Söyle söyle.
Ha?
Söyle söyle.
Ne söyle söyle.
Yok yok yok.
Aramızdaki şeytan he?
Ha?
Ha?
Yok.
Beyler.
Hocam beş kişi araya aldınız beni.
Vallahi avukatı mısın?
Genç ya, <laughs> genç ya.
Pardon, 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 pardon.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Genç ya.
Öldürün.
Allah'ım ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Ne yapıyor ya?
Memurum. Dörtler açık kalmış yalnız.
Bakayım.
Dur şu memurun dörtlüsünü alayım ben bir.
<laughs>
Açaydım kollarımı gitme değildim gibi.
Gülüm sen şey yapma, avukatlık yapma. Dur bir memura sorayım, gel bakalım. Memur bey.
Efendim.
Aa bu pasta yiyecekmiş şu kel.
Gel.
Ee, bu salak bizim departmana geliyor.
Tamam.
Ondan sonra da gidiyor Ballas'a geçiyor. A- arada şey yapıyor yani. Bir de C K yiyecekmiş. C K yemeden de şey role giriyor. Memurum ben dinliyorsunuz mu, şarjım sürüyorsunuz?
Dinliyorum.
Ha tamam. <laughs> Ne yapacağım şimdi bunu ben?
Oğlum C K yiyeceksin role girme
Açaydım kollarımı.
C K
manyak mısın?
İşte manyak. Memur bey.
yazılmadı ama yazıl,
Bir, biz diyoruz ki burada
Memur bey.
yazılınca da
verelim C K'sını. Ne diyor?
Abi şimdi verelim biz bunu C K'yı.
Beço.
Girme
Hayır
Gel gel vurayım
kafasına.
hayır hayır hayır.
ben. Ben,
Beço.
Tamam verelim bunu C K'yı, verelim.
ben vurayım mı? Vurayım mı?
Force vermemiz
Sıkayım mı?
Açaydım kollarımı.
lazım. Yumrukla verin bence öyle söyleyeyim.
Geç duvara doğru.
Yok ben helikopter çıkarım biçerim onu. Direkt.
Koşun amına koyayım.
Kaçırıyorlar bak genci.
Hakim. Çekilin ben.
Sıkma hakim, sıkma sıkma.
Hı. Yiyeceğim o kahveyi.
Aa bizim adamlardan birisine çarptı mı motorlu?
He. Aha sıkıyor.
Oğlum onun götten. Kim sıkıyor?
Bilmiyorum, bizden biri sıktı. Adam şaka gibi amına koyayım, avukatın C K'sını vermeye koşuyoruz.
<laughs> Oğlum ben orada. Gel şu arabaya bin ama amına koyayım. Gel tepe.
Al hocam, al al al.
Gelin gelin gelin.
Ön, öndeki aracı takip et.
<laughs>
Şu şeyi avukat takip et de C K'sını ver. Yanaş şuna koy götten bir tane döve döve C K'yı.
Allah be.
Ver C K'yı, ver C K'yı.
Kanka.
Lan avukat.
Aa, dövüyor dövüyor.
<laughs> Ya.
Avukat değilim ama.
Neden?
Bir de teaser, bir şey sorabilir miyim? Bir şey sorabilir miyim?
Ha.
Hı.
Ben bu devlete zararlıyım ya.
Tamam, ara sokağa gir öyle sor.
Bu arkadaş dört tane teaser attı bana.
Ara sokağa gir, ara sokağa gir öyle sor.
Hiçbirini tutturamadı kendi
Dört tane dört tane teaser
Gel gel. Ara sokak.
kendi arkadaşına bir tane teaser attın, toplam dört ya.
mı attı?
Sen daha mı
Bu genç bizden mi ya?
O bizden bizden.
Motorlu.
Tamam o şu, şu elektrikli, şuna bir elektrik vurun.
Kim o?
Anam!
Ah.
Ağlama lan avukat.
Artış anam yapma.
Sana
Polise in.
Ay.
gir, girişte
Özür dilerim.
Allah!
yaptılar bu
Yalnız bak
Özür
sana.
ben, ben bak bak ben sana dört tane madem teaser attım, sen niye durmuyorsun peki?
dilerim.
Ayağa kalkıp niye devam ediyorsun?
Sen şu,
Ulan biz sana devletin
Atamadı işte, değmedi.
sen şu duvara geç. Şş, bir dakika beyler, bir dakika
Açılın
Aa yanlış
avukat.
açılın.
aldım çizdim.
Avukat duvarı geç.
Kartuş al, kartuş al.
Avukat duvara geç.
Kartuş var üzerimde.
biz sana devletin en iyi görevini verdik.
Lan oğlum.
Sen gittin Ballasların adamı mı oldun lan?
Gel gel bir şuraya.
Kartuş nasıl aldı?
Ya ne alakası var ya?
Ben sıkabilir miyim kafasına?
Bir dakika. Hayır oğlum, foto
Dur dur.
Hayır oğlum.
çekeceğiz adamı. Durun amına koyayım.
Ha.
Geç kenara geç. Oğlum C K metni nasıl alacağım? Dur amına koyayım ya. Dön bana, bana dön, bana dön.
Kulağını birazcık bana gönder de bir küpelik açalım oraya ya.
Ba bana dön. Şuna bir elektrik vurun.
<laughs>
Hayır hayır.
Tam dön bana. Heh.
Aa.
Tam ayağa kalk.
Aa.
Yok.
Tek ister misin bir tane?
Vurun amına koyayım.
Dur dur vurma vurma vurma.
Hayır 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 hayır.
Şaka şaka lan, şaka lan, şaka lan.
Dur dur dur. Arkandan. Arkandan.
Ağlayan patlatıyorum.
Arkanı dön, arkanı dön.
Hocam ne istiyorsunuz benden
Vurayım mı bir tane fenerle?
Vur bakalım.
ya? Anam!
Ay.
Öl, öl lan.
Ay.
Ölmedi lan. Bunu
Ay.
Bekle bir bekle.
düzeltmişler.
Gel. Ben ona en büyük
Elektrik ver, elektrik ver. Bak kaçma avukat.
Anam!
Oğlum C K yiyeceksin zaten, acık döven var.
Ay. <laughs> Yaptığımız şeye bak.
Bir tane vurdum, bir tane vurdum, devam et. Kanaman var oğlum, hastaneye gidelim la. Öldü.
Kanaması var, kanaması.
Öyle.
Ay.
Adam öldü amına.
Obo.
Hadi hadi hastane hastane.
Hocam ne fantezi yapıyorsunuz benimle ya?
Fantezi fantezi. Oğlum C K yiyeceksin zaten, ondan
<laughs>
Ha, ben bagaja giriyorum.
eğlenek biraz ya. Hadi gidelim hastaneye.
Allah razı olsun.
Geliyorsunuz mu?
Bir dakika, biriniz diğerini kucaklasın.
Doldu mu lan araba?
Biriniz diğerini kucaklasın.
Bagajı aç, bagajı.
Kucakla. Deputy, deputy kucakla.
Şey Zafer şeyi
Bagaja
Special.
kucaklasana.
gireceğim, bagaja.
Herkes inmesi lazım onun için.
Nasıl ya? Tam
Bir, biri kucaklasın.
Zafer, ha.
biriniz kucaklasın.
Her şeyde hızlıyımdır.
Devam et.
İnşallah düşündüğüm şeyde de hızlı değilsindir.
Hocam zaten şey, bir dakika avukat.
Efendim.
Oğlum sen avukat mısın? Kel konuşuyorsun değil mi?
Ben de avukatım, o da avukat.
Ha tamam avukat şey yapam, seni yemesin tepesinden atam.
He?
Zaten şey memur bey Frost C K alıyor değil mi o?
He? He.
Hı.
Ben direkt diyorum size helikopter çıkarayım, pervanesine biçerim, direkt post
He.
Abi bir, biçme bir tık
çekerim.
Uy.
vicdani şey oluyor ya.
Hocam bir sorgu girecektim, girmez olaydım yemin ederim ya.
Ya da helikopterden atalım.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok, yabancı değilsin. Bizim departmandansın zaten.
Sıkıntı yok hocam, o zaman öldürün beni.
Memur bey.
Adam öldü amına koyayım. Oğlum adam öldü lan.
Hazırlık yapın.
Adam elimde öldü amına koyayım.
Önden hazırlık yapın memur bey. Şey memur diyorum. Doktor bey önden hazırlık yapın.
Pembe.
Yaralı var, yumruklu.
Lan bu gitti ya. Pembe bu çatıya işte, bunu bir çatıdan atam bize.
Aynen.
Hakimim, pembe demeyin ya.
He.
Çok güzel şeyler aklıma geliyor.
Pembe demeyi kötü şeyler aklımıza geliyor.
Oğlum pembe deyince aklına ne geliyor amına koyayım?
<clears throat> Pasta.
Nasıl?
Hani Ramyeller.
Memur Bey. Memur Bey bu koruma pembe deyince aklıma kötü şeyler geliyor.
Bu savcı değil mi ya?
Yok değil.
Savcı değil mi?
Pembe.
Hakim mi bu?
Hmm.
Pembe.
Ne oldu size?
Aa.
Aa, pembe.
Tutun bunu, tutun bunu, tut
Aa, öldü.
Kolay gelsin.
bunu, tut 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 tut.
Tut tut.
Tutamıyoruz ki. Ya. Beni ne tutuyorsun?
Bacağından tuttum.
Doktor Bey bana da bir bakabileceğiniz mi size zahmet? Pembe doktorum.
Buyurun.
Aa, hakimim öldü.
Nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Allah aşkına sizin saç neden pembe?
Yerellere getireyim hakimi. Harbi.
Arkadaşımdan şey zar attım da. Kazandı ondan.
İllegale giriyor. Siz doktorsunuz.
Ku- kumar mı oynuyorsunuz siz?
Ne alaka? Hayır.
İllegale giriyor beyefendi.
Alsanıza şunu.
Siz doktorsunuz.
Her zar nasıl illegal giriyor?
Memur Bey, ta- doktor bir bakabilecek mi bana zarı falan siktir et de.
Benim en son çok önemli bir sorgu vardı ya. Ben oraya gidiyorum. İyi günler beyler.
Oğlum sorguya kadar yerler seni.
Hakim Bey benim arabayı çalmışlar ya.
Harbi mi?
Çalmadılar. Çekti yereller çekti.
Ha iyi.
Hakimim sizi insandan saymıyoruz galiba. Anlamadım, yakınlarında birisi yok.
Olmuyor mu?
Ha şimdi oluyor.
Heh, yere yatıyorum diye olmuyor olabilir. Ah kardeşimi yemişler ya. Gözü açık gitmiş vallahi. Neyse Allah günahlarını affetsin.
Paşa.
Hakimim.
Ya
Hakim
Ne oldu lan, niye
hakim
Bırakayım mı?
size yan getirdim.
ya.
Bırakayım mı?
Ya ne yanlış yaptım?
Bırak oğlum ya, bırak adamı, niye alıyorsun ya?
Bekliyorum burada ya.
Hakim Passat'la gidelim mi?
Passat var mı sende?
Var.
Boş ver. Bak burada ne güzel araba var. Gelin bir dakika, ben birini alacağım.
Ben sizin arabayı çalsam sıkıntı çıkar mı ya?
Beni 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 beni.
Bere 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 bere.
Hadi görüşürüz beyler.
Beni.
Oğlum oyunu buga soktum lan.
Ben alayım mı?
Tamam aldım aldım, sıkıntı yok hocam. Devam edelim.
Nereye?
Oyun değil, şehir.
Ya şu avuk avukatın bir C K'sını vereceğiz de C K vermelik bir yere götürelim.
Şu mu avukat?
Ha dur, ben biliyorum, ben biliyorum, ben biliyorum.
Aha avukat bu, avukat bu. Lan avukat niye bizden izinsiz kaçıyorsun lan?
Heh. Bak ben biliyorum.
Oğlum senin C K'nı vereceğiz.
Hani Hol hani Hollywood yazısı var ya.
C K'nı nereye kaçıyorsun sen? Şunu alsanıza.
Oraya gidelim. Yazısına gidelim, oradan bırakalım aşağı.
Ya ne Hollywood yazısı ya.
Tamam amına koyayım.
Aferin.
Al bunu, al bunu.
Hollywood yıldızı en...
Aynen oraya gideceğiz, oraya gideceğiz.
O ben değil.
Ho Hollywood Hollywood.
Hayır hayır oraya falan gitmiyoruz.
<laughs> Hayır değil.
Hayır.
Diğeri diğeri değil değil.
Hayır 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 hayır.
Ha?
Avukat sakin dur be. Memur Bey Hollywood yazısına sürelim.
Sakin.
Ha.
Bir daha şey yapın.
Orada nerede diye.
Ben biliyorum.
Biz götüreceğiz sizi, sıkıntı yok.
Siz bir işaretinizi bir kaldırın, G P S hemen işaretleyin.
Ben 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 işaretleyebilirim.
Ben o zaman kopyalayıp
Tamam ben işaretledim.
Tamam devam edelim.
bir şekilde arkadaşımız kontrol G P S kapatayım da kıramayalım.
Burada.
Abi G P S'leri kapatın. Varsa içerideki şey bir şey. Avukat.
Efendim.
C K metnim benden.
Ben, hangi avukat? Ben mi o mu?
Ya oğlum kele atacağız işte. Kaç tane kele var arabada? Bir ben varım. Bir de o var. Ben avukat olmadım.
Ben de yakında olacağım.
Ben, benimkisi açık kalsın mı hakim?
Hayır hayır hepiniz kapatın amına koyayım. Şimdi adam atmaya gidiyoruz oradan bir de.
Ama ben hayır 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 şey ben tek başıma gezebiliyorum da ondan dolayı.
Oğlum adamlar farz et helikopterle geçti oradan görecekler bunlar avukat atıyor diyecek amına koyayım. Boş ver kapatıver sen de beş dakika zaten açacağız geleceğiz.
İyi.
Sıkıntı yok değil mi avukat?
Yok yok.
Tamam. Zaten C K canım amına koyayım.
Force C K'da zaten şey oluyor.
E tabi ya düşme ya da ağır yaralanma oluyor.
Normal. Hayır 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 hayır. Force C K öyle olmuyor. Direkt sistemden.
Ha sistemsel olarak mı gidiyor?
Evet sistemsel
Tamam zaten
O iyi.
olarak.
sen şimdi bir dakika o kadar yüksekten düştüğünde zaten sistemsel olarak ölmüş oluyorsun.
Hayır sistemsel dediğim öyle değil.
Zaten sen oradan düştüğünde
Normal elle atıyorsun. Öyle J K talep odasına atmadan.
Ha elle atıyor.
Aynen. İlgin abiye
O zaman biz bunu dövelim amına koyayım elle C K olsun.
lan <laughs> öyle değil ya.
yok işte bak.
Ha.
Bak şimdi adamı adamı atacağız.
Hani İlgin var, İlgin abi var ya hani.
Sisteme girecek.
Biliyorum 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 biliyorum.
İlgin abi var ya.
İlgin, ilgin.
Oğlum ta taşak geçiyorum be.
Ha, oğlum.
Ne, nerede bu yazı?
Ne?
Aha amına koyayım arkadaki adam öndeki oğlum koşmayın la.
Ne vuruyor lan hayvan? Lan hayvan lan.
Sıkarım kafanızı.
Vurma vurma.
Sıkarım kafanıza.
Bura nere oğlum?
Hollywood yazısı.
Ya hocam bir şey sorabilir miyim?
Bak Hollywood yazıyor ya aynen vay.
Seni bak seni ballastan attırırım.
Ani bir hareketle kaçarım.
Kardeşim ben G T A sekiz yıldır oynamıyorum ya.
Kaçma kaçma. Hocam vallahi bak sistemsel yapacağız zaten.
Bir saniye.
Sistemsel olarak ani bir
Memur bey beni bir indirir
Bak
hareketle kaçarım.
misiniz?
şey yapalım. Hollywood yazısına çıkartalım.
Bir elimde bir şey var.
Ya gel lan.
Oğlum yakalayın şunu.
Yakalayın.
Kucaklayın şunu. Kucaklayın şunu.
Elimde torba var. Dur.
Oğlum öldü mü lan bu?
Aa!
Yok ya.
Yok.
Tutuklamayın, tutuklama, tutuklama.
Gülüm sıkıntı yok bak.
O zaman dur yerinde.
Sal sal adamı sal adamı sal. Sal adamı. Sal ters kelepçeydi o sal.
Oğlum ben fuga girdim.
Fuck.
Ben bunu alayım, ben alayım.
Niye ke ters
Ben bug'a girdim.
Sal.
kelepçe? Bir niye ters
Fuck.
Hocam sıkıntı yok.
kelepçe?
Birisi beni bir
Hocam yabancı
Gelin gelin.
kucaklasın ya.
değilsin ya.
Beni bir kucaklasın
Hocam ha,
Hangisi bu?
birisi.
havada peki havada bir anda yok olmam yok mu?
Ben ben. Bırak.
Yok yok yapma delikanlı gibi.
Yok.
Hastaneye götüreceğiz zaten ya.
<laughs> Aynen aynen. Yalnız ben nasıl tırmanıyorum buraya?
Hocam bacağımdan tutuyorsun.
Polis abi sen de gel.
Slash o kişi tordur.
Şey, e, hakimim.
<laughs> Ne?
Heh.
Pek, pek uygun bir yer değil burası.
Neden?
Slash o kişi tordur aslanım, sıkıntı yok.
Ee, ben de düşebilirim.
Hocam şöyle bir e, kaydınız
<laughs>
Ay.
falan hani online mıdır?
Var var sıkıntı yok. Hocam salıyorum bunu.
Benim var var.
Memur bey
Birazcık öne
Dur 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 dur.
siz de gelin.
gidelim mi?
Kayıt at.
Birazcık öne gidelim.
Sal bunu.
Abi bir dakika bir dakika, kaydımız online mıdır diyor.
Bir saniye.
Adam beni aşağı atıyor lan.
Atmıyoruz atmıyoruz sıkıntı yok.
Bir
Ha tamam.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok.
saniye durun durun. Atmayın. Durun.
Efendim.
Taser'ı sıkacağım zaten
Bir koysam hepiniz düşersiniz.
Hocam saldım adamı, adamı ellemeyin.
aşağı düşecek.
Dur salamadım.
Tamam.
Sal teaser atayım, adam aşağı düşsün.
Atma teaser atma teaser atma. Oğlum salamıyorum ya ben bunu.
Hayır hayır hayır.
Ta taşı taşıya bas.
Tabii bir kaç kişiyiz burada?
Bir saniye durun durun durun.
Taşıya bas.
Basıyorum.
Ne kanka fotoğraf mı çekiyorsun?
Yazar.
Durun durun diyor ya.
Bir kere ta taşıya bas.
Basıyorum abi yemiyor. Dur, dur kelepçeyi çözeyim.
Nasıl yemiyor ya?
Etraftan kimse olmaması lazım.
Ananı dur lan dur bana kelepçe taktın.
Tamam. Tamam.
<laughs>
Amanı.
Yok yok çözüyorum çözüyorum sıkıntı yok.
Bak. Benim burada C K verirsiniz valla.
Oğlum bir
Lan.
Oğlum.
uzayın amına koyayım hepinizin kelepçesini çözüyorum.
<laughs> Hayır, Nojan gitti.
Hayır.
Ha tamam gitmedi.
Kelepçe uzaklaşın sonra taşıyamaz.
Heh.
Hı.
Hayır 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 hayır
<laughs>
Adamın yarısı
hayır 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 öyle
Geçmiş
dışarıda.
olmaz.
olsun.
Hayır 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 hayır. Lan.
Aa.
Heh.
Ah, tamam.
Hayır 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 boşluğa gidiyorum öyle. Hayır olmaz. Hayır hayır hayır.
Dur ben bunu bir arkadan kelepçeleyeyim.
Sen...
Amına koyayım ben
Ha oha bir dakika
Hayır.
gideceğim.
düşeceğim düşeceğim.
Hayır. <laughs>
Oğlum size ikinize böyle
Hocam
Abi onun
bir
bu saatten
kolundan
Tam
tekme, ikiniz birlikte.
bırakın.
saldım şu anda saldım.
sonra aşağı düşsek yazar be.
Saldın mı?
Saldınız mı?
Atla diye C K'yı. Atla amına koyayım. Tam gitti gitti. Lan gitmedi atın şunu am.
At, atamadım.
Hocam avukat C K yiyeceğiz zaten gülüm atlayıver.
Bu yumruk atma. Yumruk atmayın, yumruk atmayın, yumruk atmayın.
Yumruk atmayın toptan gideriz.
Valla düşerim, düşerim.
Yum yapma yumruk atma yumruk atma yumruk atma gideriz.
Valla, valla yumruk atma, yumruk.
Avukat.
<laughs> Gitti.
Oğlum nasıl düştü lan?
Oğlum nerede bu?
<laughs> Nereye gitti o?
Girdim. Fuck Omuzlayın beni.
Aa aşağıda.
Aşağıda yaşıyor.
O yaşıyor lan.
Omuzla beni. Beni omuzla.
Dur dur alacak onu alacak onu gelecek.
Beni omuzla.
Bekle iktirme lan iktirme lan iktirme lan.
Beni omuzla.
Kanka sen kimi omuzluyorsun şu an?
Bilmiyorum, beni omuzla. <laughs> Fuga girdi.
Hocam ben kendim geliyorum, sıkıntı yok.
Tamam sıkıntı yok.
<laughs> Gel gel.
Ben de omuzlayamıyorum seni.
Bir ölmedik de bir ölmedik, sistemsel sıkıntılar.
Çekilin çekilin. Fuga girdim.
Tamam atlayıversen.
Adam hayır hayır o benim omuzumda şu an sistemsel olarak.
Tamam at.
Dur dur bırak şunu.
Sistemsel olarak.
Bırak şunu. Bırak şunu.
Bırakamıyorum bırakam. Heh.
Lan dur.
Amına koyayım be.
Lan ne yapıyorsun?
<laughs> Al hadi geçmiş olsun.
Tamam sal.
Lan dur gitmedi bu. Lan dur <laughs> hocam.
Oğlum gene buga girdi ya. Aha.
Ha. <laughs>
Aa, ölmedi bu
Öldü aga öldü hadi Allah'a emanet.
Öldü öldü.
kez. Gene benim şeyime girdi.
Öldü öldü.
Hayır hayır.
Yaz hocam kişinin nabzı atmakta mıdır?
Bu ne oğlum, sallaması var lan bunu. Of ben bunu baskına geçerim.
Hayır.
<laughs> Aga bu.
Aga aga onu, onu ver aga bu arada ya. Oğlum atıyormuş lan nabzı.
Bu benim omzumda ya.
Tamam tamam alalım bunu. Oğlum bunu alamıyoruz ya.
<laughs>
Aldım ben aldım.
Memur bey beni bir omuzlasana memur bey. Memur bey.
Ay özür dilerim.
Bertan onu bırakıp bizi alsana.
Sizi mi alayım?
Evet evet. Evet al.
Oha. O.
Alamıyorum ben seni.
<laughs>
Oğlum biri beni
Oğlum bunu
Bakma sen.
alsın adamı omuzluyor.
alınmıyor. Bu alınmıyor anasını satayım.
Alınmıyor mu? Memur bey.
Bittik ya, bittik ya. Utku'yu götürün, Utku'yu.
Oğlum adamın yanına gelip tekrardan omuzda yaparsan çözülüyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.